Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel iki tane rengim var. Pembe ve lila, açık pembe, açık lila, çimenim yeşil olacak. Çok güzel bir model çıkardım kızlar. Bir tane pembeyle çıkardım. İkincisini lilayla sizlerle birlikte yapacağız. Hemen ben modelimi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten güzel oldu. Çok hoş bir tığ oyası modeli oldu kızlar. Böyle sallantılı güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi. Beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın diyorum. Hemen dediğim gibi pembeyi çıkardım. Lilayla da sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah hanımlar. Öncelikle şöyle iplerimi çekmek istiyorum. Tığımıza ipimizi sabitledik. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz öncelikle. Daha sonra yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Şöyle birazcık da yakınlaştırmak istiyorum. Ekran görüntümüzü de ayarlayabilirsem daha güzel olacak kızlar. Evet. Tığımıza ipimizi sabitledik. Sık iğne ile ilk tığ battımızdan girdik, kapattık. üç tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. <coughs> Ay, grip olacağım herhalde, İnşallah olmam. Tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Ara çimenle başlıyoruz kızlar. Yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi ilk başlarken iki tane kiprikle başlayalım. İki kipriğimizi yaptık. Tekrar şimdi bir tane daha aynısından yapacağız. üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi bunu köprü yapımında kullanacağız kızlar, modelimizi kurmak için. Yanına bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıma girdim. iki, iki çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. üç kiprikle başlamıştık. En son yaptığım kipriğin tepesinden giriyorum. Yanındaki kipriğin tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim.
Şimdi burada ilmek yapacağız kızlar. İlmek yapmak için benim elimde dondurma çubuğum var. Sizler de dondurma çubuğu yoksa kalemle de yapabilirsiniz. Her ikisinin ilmeği de aynı oluyor. Elime dondurma çubuğu geçti. Dondurma çubuğuyla devam ettim. Tığıma bir, e, çubuğuma birinci ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Çubuğuma taktım. iki oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım. üç oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, çubuğuma taktım, dört oldu. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım, beş oldu. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım, altı oldu. Şimdi çubuğumda altı tane e, ilmeğim oldu kızlar. Tekrar aynı yuvaya giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım. Oyamı devam etmek için kendime bir ilmek çıkardım. Biraz daha mı yaklaştırsam? Evet, böyle daha güzel oldu. Şimdi şu en son yaptığım ikinci trabzandan dönüş yapmıştık. Onun tam tepesinden giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Oyamı sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın hem kipriğimi yapmış oldum hem modelimin zemin kısmını tamamlamış oldum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Tekrar bu şekilde çimen yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İstediğiniz kadar ara mesafesi koyabilirsiniz. Karar sizin. Ben göz kararı altı tane mi koydum, yedi tane mi koydum saymadım da model amaçlı çıkardığım için çok fazla ara mesafesi bırakmadım arkadaşlar. Yakın çekim e, resmini alayım. Ekran e, modelimin resmini alayım. Instagram'da sizlere paylaşmak için söyleyemedim bir türlü. Hemen şimdi ipimi yaktım. Yeşille işimiz kalmadı. Oyamızın çimen kısmını bitirdik kızlar. Bu şekilde devam edip gidiyoruz. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz. Hemen lilamla devam edeceğim. Sesim falan değişti. Belli ki ben grip olacağım. Artık olacağız olmasına da yolu gözüktü. İnşallah çabuk atlatırım. Sakin atlatırım diye ümit ediyorum. Tığıma ipimi sabitledim kızlar. Çubuğumdan ilmeklerimi çıkardım. Artık çubukla işimiz kalmadı. Şimdi şöyle ilk iki tane ilmeğimi alıyorum bakın. Bir, iki. İki ilmeğimi aldım. Girdim sık iğne ile kapattım. Sabitledim. Hemen aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın. Bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Ay ne yaptım ben? altı tane zincir çektim. Şimdi bu yaptığım sık iğnenin içinden giriyorum.
Kapattım. İlk kipriğimizi yaptık. Tığımdaki birinci ilmeğim. Şu ipimi şöyle çekeyim, parlayacak. Tığımdaki birinci ilmeğim kızlar. Yeşil iki ilmeğimin ortasından giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. iki oldu. Aynı yerden giriyorum. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. üç oldu. Aynı yerden girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. dört oldu. Aynı yuvadan girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. beş oldu. Aynı yuvadan girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. altı oldu. Aynı yuvadan girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığıma taktım. yedi oldu. yedi tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Bak şöyle tutuyorum. Tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir çektim. Bakın kapattım. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir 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 kapattım. Tığıma ipimi aldım. Son ikisini kapattım. Başlangıç noktama tekrar geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk aradan giriyoruz kızlar. Tepeden değil bakın. Hepsinin ortaları boş, araları boş bakın. Hemen ilk aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bakın. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim. İkinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim. Üçüncü ilmeğim. Sıradaki aradan girdim. Dördüncü ilmeğim. Sıradaki aradan girdim. Beşinci ilmeğim. Son aradan girdim. Altıncı ilmeğim. yedi ile başladık. altıya düşürdük. Bakın kızlar, toplam tığımın üzerinde yine altı tane ilmeğim var. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım. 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 Son ikisini kapattım. Yine başlangıç noktama geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine ilk aradan giriyorum. Hemen dibindeki ilk aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Hem kipriğimi yapmış oldum hem ilmeğimi almış oldum. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Aradan girdim, ikinci ilmeğim. Aradan girdim, bakın üçüncü ilmeğim. Aradan girdim, dördüncü ilmeğim. Son aradan girdim ve beşinci ilmeğimi aldım.
Bakın tekrar beşe düşürdük. Şimdi ben gevşek yapıyorum şu araları görün diye kızlar ama siz bu araları sıkı yaparsanız daha güzel durur. Ben e, videoda girdiğim araları görün diye birazcık gevşek yapıyorum. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini kapattım. Yine başlangıcıma geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk aradan giriyorum, sık iğne ile kapattım. Tığımdaki birinci ilmeğim. Aradan girdim, ikinci ilmeğim. Aradan girdim, üçüncü ilmeğimi aldım. Son aradan girdim, dördüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi alıyorum, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, ikisini bir kapattım. Tığıma ipimi aldım, son ikisini kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk aradan girdim, yine sık iğne ile kapattım. Tığımdaki birinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, ikinci ilmeğimi aldım. Son aradan giriyorum ve üçüncü ilmeğimi aldım. İkisini bir çektim, ikisini bir çektim, bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Tığımdaki birinci ilmeğim. Son araya giriyorum, ikinci ilmeğimi aldım. İki tane ilmek kaldı elimde. İkisini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Son kapattım, aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Bakın kızlar, bu şekilde tamamlamış olduk. Sanırım görünüyor, yani parlamıyor. Parlıyor diye de bazen korkuyorum ama e, parlatmamaya elimden geldiği kadar dikkat ediyorum. Şimdi kızlar oyamızın şuradaki gidiş yönüne doğru aşağı kadar ineceğiz. Bakın kapattık. Bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir alt yuvaya giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kendi yuvasında girdim, kapattım. Karşılık kipriklerin karşılıklarına kiprik yapıyorum kızlar. Bir alt yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kendi yuvasına girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir alt yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kendi yuvasında girdim. Kapattım. Son araya giriyorum kızlar. Sık iğne ile kapatıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kendi yuvasına girdim. Sık iğne ile kapattım ve birinci salkımımızı tamamladık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sıradaki bir, iki tane yeşil ilmeğimi aldım. Bakın ilmeklerimiz döndü. Düzeltelim kızlar. iki ilmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yapmış olduğum sık iğneden girdim. Kapattım. Bu birinci kipriğimiz oldu. Tığımdaki de birinci ilmeğim. Yeşil yuvanın içerisine girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. İkinci. Yeşil yuvanın içerisine giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Üçüncü. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Dört. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Beş. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Altı. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapat, ilmeğimi aldım, kapattım. Yedi. Yine tığımın üzerine yedi tane ilmek aldım kızlar. Şimdi ben aynı işlemi tekrar yapacağım. Ee, videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. İşlem aynı kızlar. Bunun aynısından yanına iki tane daha yapıp geleceğim. altı tane ilmeğimiz vardı. Çubukla yaptığımız iki, iki, son ikiye de tekrar yapacağız. Orayı ben size bir daha gösteririm. Evet kızlar, aynı işlemi yaptım. İkinciyi de tamamladım. Son yuvama beş zincir çekip son yuvama da girdim. Karşının kipriğini de bu şekilde tamamlamış oldum kızlar. Yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Son yeşil iki tane ilmeğim kaldı. Hemen o iki ilmekten de giriyorum. Bakın ilmeklerim dönmüş, düzelttim. Girdim yine sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Neden bulanık çıkıyorsun? Evet. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yaptığım sık iğnenin içinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın yine tığımdaki birinci ilmeğim. Yeşil ilmeğimin içerisinden girdim. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. iki oldu. Aynı işlemi yaparak bakın kızlar, oyamız kendini gösterdi. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen aynı işlemi yaparak yedi ilmekle başlayacağım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir olarak azaltacağım arkadaşlar. Evet hanımlar, ben üçüncüsünde tamamladım. Girdim son beş zincirle son yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Kiprimi yaptım. Yeşil ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum yine. Üzerine bir zincir çekip oyamı burada tamamladım kızlar. Şu iplerimi yakacağım hemen. Oyamı düzelteceğim. Bakın gerçekten çok güzel bir oya modeli oldu.
Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Ee, bir de ben ütüledim. Gerçekten çok şahane oldu kızlar. Çok güzel gözüküyor. Ben çok beğendim. Çok hoş duruyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakın oyamızın, oyamın tersinden tutmuşum, farkında değilim. Gerçekten tersinde de düzünde de hiçbir farkı yok. Ee, ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye edebileceğim bir gösterişli tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizlerin de zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli olmuştur. Şöyle bir tanesini size güzel bir ekran resmi bırakmak istiyorum. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Ee, denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah e, modelimi değerlendirirsiniz. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.